Herkese merhaba. Biz şu an Asil'in anneannesinin evine geldik. Arabada anneannesini ve teyzesini bekliyoruz Asil'in. Nereye gideceğiz Asil?
Baba.
<laughs> Nereye gideceğiz biz Asil?
Dada.
Evet, oyun parkına gideceğiz. Arabaya bindiğimizde bir sürprizle karşılaştık. Babası Asil'e balon almış ve Asil'in koltuğunun yanına koymuştu. Balonun ışıkları mı yanıyor Asil? Yakabiliyor musun? Bir yak bakalım bir. Aa, harika. Çok güzelmiş.
Bana baba.
Evet, sen onu kapattın. Emniyet kemerini takıyorsun değil mi oğlum?
Gidiyorum.
Evet. Ve Asil'in teyzesi de geldi. Arabaya binecek şimdi.
Babaya bin.
Asil Kardelen'i çok seviyor. Hemen binmesini istiyor arabaya.
Evet. Bak, merhaba.
Evet, Kardelen de geldi. Anneanne de geliyor. Ve oyun parkı için yola çıkıyoruz. Evet, şimdi AVM'ye geldik. Asil oyun parkını gördü. Pozisyon değiştirdi. Asil, hazır mısın? Buradaki oyun parkına aileler giremiyor. İçeride oyun ablaları var. Onlarla beraber duruyorlar. Bu oyunu teyzesiyle beraber seçtiler. İlk defa oynuyor bu oyunu Asil.
Asil yemeğini bitirdikten sonra bana dondurma alabilir miyiz diye sordu. Ben de bu seferlik tamam dedim. Normalde hava soğuk olduğu için bu havalarda dondurma yenmez. Hepsini de Asil bitirmedi bu arada.
Evet annem. Dedi.